ABB TV ekranlarına hoş geldiniz. Bu haftaki lezzet durağımızda tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan, eşsiz bir doğaya sahip olan Ankara'nın saklı cenneti Nallıhan'dayız. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Hazırsanız başlıyoruz. Bugün sizlerle Nallıhan'ın yöresel lezzetlerinden olan kapama pilav, Nallıhan güveci ve lahana sarmasının nasıl yapıldığını öğreneceğiz.
Nallıhan güvecini yapmak için kuzu etimiz, sarımsağımız, soğanımız, maydanoz, dereotu, domates, yeşil biber ve baharatları var. Maydanoz ve dereotunun ve sarımsağın yoğun olması lazım ve bunları yaparken de maydanoz ve dereotunu etle birlikte karıştırıp öyle fırına vereceğiz. Etimizin suyunu çekene kadar bu güvecin içinde ara ara karıştırıyoruz. Yağlar eriyecek.
Peki benim bir şey dikkatimi çekti.
Evet.
Normalde maydanoz ve dereotu diğer normal güveçlerde olmaz.
Nallıhan güvecini güveç yapan aslında dereotu, maydanoz ve sarımsaktır. Bunların aroması kuzu etiyle birleştiği zaman gerçek Nallıhan güveci oluyor. Diğer yerlerde güvecin içine patlıcan katılıyor, patates katılıyor, fasulye katılıyor. Güveçten ziyade türlü oluyor. Bunları bu şekilde yaptığımız zaman fırına götüreceğiz. Fırında en az 2 saat veya 3 saat arası pişecek ağır ateşte ve üzeri nar gibi kızarıp servis edilecek. Kuzu eti Mayıs aylarında kuzuların olmasıyla birlikte daha lezzetli etten olduğu söylenir.
Zaten etin de kekik koktuğunu söylüyorlar. Doğru mu?
Tabii ki hayvanlarımız doğal beslenir.
Hızlı pişiyor galiba kuzu eti, doğru mu?
Tabii ki kuzu eti hızlı pişiyor. Suyunu çekecek zaten.
Evde de yapılabilecek bir tarif aynı zamanda.
Dokusunu görmemiz. Tabii evde de yapılır ve evde normal fırında da yapılır.
Peki buradan püf noktasını paylaşalım mı?
Kil topraktan yapılan güveçler var. Tencerede hanımlarımız bu şekilde yapıp o güveçlere doldurup fırına verdikleri zaman fırında da 1 saat içinde veya 2 saat içinde Nallıhan güveci yapılır.
Soğanlarımızı doğradık. Sarımsaklarımızı da çok fazla inceltmeden
Bu sarımsağın hepsini mi koyacağız?
ben ayarlayacağım onu.
<laughs> Bana biraz fazla geldi çünkü.
Ayarlayacağım.
Etler güveçte kavrulmaya devam ediyor.
Az bir margarine koydum şöyle.
Çorbada benim de tuzum bulunsun.
Evet, olsun.
<laughs> Ve kaşığı esas sahibine bırakıyorum. Buyurun. Peki bu güveç hangi zamanlarda yapılır Nallıhan ilçesinde?
Şimdi bu güveç özel günlere mahsus bir yemektir. Normalde salça katmayız biz. Ama renk ve lezzet versin diye biraz salça katıyoruz bu dönem.
Gerçekten muhteşem kokuyor. Fırında ne kadar?
Şimdi fırında ortalama en az 2-3 saat pişmesi lazım bunun kısık ateşte. Üzeri nar gibi kızarana kadar tabir ettiğimiz şekilde pişecek. Ve biraz da sulu olacak. Şimdi güvecin suyuna bandırma diye bir tabir vardır. Yani bu kuzu etinin suyu da lezzetli olduğu için
Kabuklarını soymadınız mı?
kabuklarını soyarsak erir gider.
Erir gider, evet. En azından içerisinde domates olduğu belli olacak.
Tabii. Domatesin kabuğu da yanacak fırında. Evet.
Bizim de elimizin lezzeti geçmiş olsun. Yiyenlere şifa olsun.
Suyumuz da böyle etlerin üzerine çıkacak kadar. Bakın şöyle. Taş fırın meşe odunuyla ısınıyor. En az 2 saat pişecek. Son aşamasında da kapağını kaldıracak. Üzeri kızaracak. Sonra da servise hazır olacak.
Nallıhan'a özgü güvecimiz hazır. Gerçekten kokuyu duymanızı çok isterdim. Ama bu lezzeti tatmak isteyen herkesi Nallıhan ilçemize mutlaka bekliyoruz. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyoruz. Bugün Nallıhan'da mis gibi ekmek kokan bir işletmeye geldik. Bu işletmenin en önemli özelliği kadınlar tarafından işletiliyor olması.
Taş fırında piştiği altı taş odunla pişiriyoruz. Kendi buğdayımızı üyütüp değirmende buraya getiriyoruz. İçinde hiçbir katkı maddesi yoktur. Maya, tuz, un, su.
Ankara dışından gelip bu ekmeği tadanlardan nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Çok güzel tepki alıyoruz. Yani çok beğeniyorlar, doyurucu diyorlar. Fiyatını uygun buluyorlar. Kargoyla falan gönderiyoruz.
Nallıhan'ın lahanası da çok meşhur, pirinci de çok meşhur. Adı çok fazla duyurulmamış ama lahana dolması da çok meşhurmuş.
Bizim Nallıhan'ın köyü var, Kabaca köyü. Yani çok ince, çok lezzetli bir lahana. Onun başka bölgede olduğu zaman bu lezzeti ve inceliği bulamıyoruz lahanaların.
Kıymalı mı yapıyoruz yoksa zeytinyağlı mı yapıyorsunuz? Ya da kıymalı da yapılabiliyor mu?
İçi tabii kalabalık olduğu zaman iki çeşit yapıyoruz. Gelen müşterimize soruyoruz etli mi sade mi diye. Bizim şu anda Nallıhan'da %90-95 Esnafımız kadındır. Çok talep olduğu için kısa zamanda da bitiyor köyün ürünü yani.
Eminim çok lezzetli olacak. Ben de çok severim lahana sarmasını. Etlisi olsun, kıymalısı olsun.
İçinde soğan var, maydanoz, nane var, kıyma, pirinç var. Püf noktası bol soğanlı olması ve kıyma olması. Buraya koyalım.
Gördüğünüz gibi ben de sardım ve tenceremizi bırakıyorum. Üzerine yağ, salça.
Tabii salçalı yağ ekleyeceğiz. Lahana ince olduğu için bir de haşlandı ya, çabuk pişer.
Nallıhan'ın meşhur kapama pilav tarifini yine Şenbahar abladan öğreneceğiz. Şenbahar abla, neler var kapama pilavın içerisinde?
Soğanımız var, etimiz, pirincimiz var, et suyumuz, yağımız, baharatlarımız var. Bu pilavın özelliği kişiye özel olması. Diğer yemekler gibi hani kaşık kaşık başkasına servis edilemez. Müşterimiz bunu yer, kalanını da paket yapar, evine götürür. Dana eti kavurma şeklinde işte yapılıyor. Kıymayla da olur. Kavurma kuşbaşıyla da olur, kavurmayla da olur. Kuzu etini seviyorsan kuzu etinden yaparsın.
Tavukla yapanlar da var galiba.
Tavukla da yapılır. Evet, tavukla da yapılır.
Ne güzel, yiyenleri kendine özel hissettiren bir pirinç pilavı.
Evet, özel bir.
Hem karbonhidrat var içerisinde, hem protein var, hem de gayet sağlıklı, mesela soğan da antibiyotik niteliğindedir. Pişme süresi ortalama ne kadar Şenbahar abla?
Şimdi bunun üzerine su koyacağız. Bu suyu koyduktan sonra suyunu çekti miydi pişti şey yapacağız yani.
Suyunun bir ölçüsü var mı peki, pirincin ölçüsü mesela 1'e 2, 2'ye 4 gibi. Siz hangi ölçüyü kullanıyorsunuz?
Ben hep göz kararı yapıyorum. Hiç öyle bir ölçü kullanmadığım için.
Siz tabii et suyunu önceden hazırladınız.
Tabii önceden hazırladım.
Olmayanlar, evinde et suyu olmayanlar normal su da kullanabiliyor.
Normal suyla yapabilirler. Şimdi bunu üzerinden, kaşığın üstünden koyacağız ki dağılmayacak pilav.
Anladım. Meşhur kapama pilavı hazır. Tarih boyunca hiçbir zaman aslına hiçbir şey kaybetmemiş, lezzetinden hiçbir şey kaybetmeden günümüze kadar gelmiş. Besmele her kapının anahtarıdır. İnşallah açacak.
Allah utandırmasın.
Amin. Gelen kokuyu anlatamam size, görmeniz lazım. Bu lezzeti tatmak isteyen herkesi de Nallıhan ilçemize bekliyoruz. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Nallıhan yalnızca yöresel lezzetleriyle değil, aynı zamanda iğne oyalarıyla da meşhur. Yanımızda işletme sahibi Nilüfer Hanım var.
Bayanlarımızın geçim kaynağı olan iğne oyalarımızla biz bayanlarımızdan alıyoruz ve satışa sunuyoruz. Bayanlarımız bunlarla geçimlerini sağlıyorlar. Babaanne ve anneannelerimizden kalan bir el emeğimizdir. Önceden yazma üzerine yapılıyordu bunlar, yemen üzerine. Şu anda biz takıya döktük. Takı, aksesuar olarak yurt dışına, gelen turlara falan satıyoruz.
Bugün Nallıhan'ın yöresel lezzetlerinden olan 45 kat baklavasını yapan ve bu kategoride ödül sahibi olan Hamide Hanım'ın yanındayız.
Önemli olan severek yapmak. Hani hamurunu yumuşak yaparsan olmaz, sert yaparsan yine olmaz. Açma işleminde nişastayı çok kullanırsan hiç olmaz. Bir defa atarsın nişastayı, başka hiç atmazsın. Sonuna kadar açılır o zaten.
Sadece Nallıhan içerisinden mi alıyorsunuz yoksa Ankara'dan da alıyor musunuz?
Dışarıdan var. Adana var. Mersin var, Yozgat var.
Kargoya gönderiyorsunuz galiba.
Tabii kargoyla gönderiyorum. Şerefli Koçhisar. Yani Ankara'da zaten çok müşterim var.
Kendisiyle her hafta Ankara'nın tarihini, kültürünü, yeme içme alışkanlıklarını konuştuğumuz Sağlık İşleri Daire Başkanımız Sayın Seyfettin Aslan da bizlerle birlikte.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Bilindiği üzere Nallıhan çok kadim ve sırlı bir şehir. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. İpek Yolu üzerinde bulunduğu için Anadolu'da eşine az rastlanır mimari eserlere de sahip. 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra da Türklerin egemenliği altına girmiş bir ilçe. Detayları sizden dinleyebilir miyiz?
Elbette tabii yani bu ortam bir kere zaten bizi tarihe biraz taşıyor. Nallıhan gerçekten Hititlerin, Friglerin, İskender'in, Perslerin, İskender'in, Roma, Bizans İmparatorluklarının hakimiyetinde kalmış ve onlardan hep kalıntılar var, hep eserler var. Ama Nallıhan deyince tabii Tapduk Emre'yi ve Yunus Emre'yi unutmamak lazım. Tapduk Dergahı burada. Dolayısıyla gerçekten tarihin içindeyiz şu anda. 1. Ahmet'in sadrazamı Nasuh Paşa başvezir olmadan önce 1594 yılı sonbaharında Halep'ten İstanbul'a dönerken İpek yolunu izliyor ve burada İstanbul-Bağdat yolunu izlerken Nallıhan yöresinden geçiyor. İlçenin bugün olduğu yerde bir han, bir hamam, bir de cami yaptırıyor. Ve o günden bugüne burası bir yerleşim yeri olarak gelişmeye başlıyor ve Koca Han'ın içindeyiz. Nallıhan adını nasıl aldığı hususunda iki söylenti var. Bunlardan biri yakınından geçen Nallı suyu ve handan aldığı. Diğeri ise handan ve bu kapının kapısında bulunan naldan aldığı yönünde. İkinci söylentiyle ilgili varsayıma göre halk kahramanı Köroğlu buradan geçerken gece handa konaklıyor. Ertesi gün giderken hanın bahçe kısmında atının nalı düşüyor. Nal yerinden alınarak hanın kapısına asılıyor ve buradan da Nallıhan ismi ortaya çıkıyor. Kaşgarlı Mahmut'tan kalan yemek isimlerine baktığımızda halen Anadolu'da kullandığımız yemek isimleriyle o kadar örtüşüyor ki, birbirine o kadar benziyor ki. Mesela o yıllarda ekmeğe etmek diyorlar. Ekmek diyenler de var ama mesela çörek aynen kullanılıyor. Bulgama diye kullanıyorlar. Kuymak, kavurma, kömeç. Bunlar Kutadgu Birlik'te geçen isimler. Ziyafet sofralarının hazırlanması konusunda yapılması gerekenler hakkında mesela Yusuf Has Hacib'in gene Kutadgu Bilig adlı eserinde çok ilginç hatıraları var. Evin, barkın, sofran ve tabakların temiz olsun.
Odam minderlerle döşenmiş, yiyecek ve içeceklerin de seçkin olsun diyor. İşte bakın bugün Nallıhan'da, Kutadgu Bilig'de ya da Yusuf Has Hacip'te geçen olayları aynen birebir yaşıyoruz. Soframız kurulmuş, yemeklerimiz hazırlanmış. Misafire ikramda Nallıhanlar gereğini yapmışlar. Yemekle ilgili şiirler literatürümüzde smatiye olarak geçiyor. Smatiyelere baktığımızda bugünkü yemek isimleriyle de birebir örtüşenler var. Mesela şeker, gülbe şeker, helva, bal, paluze, güllap, ballı kaygana, kaymak, yağ, yani smatiyelerde geçen Kaygusuz'un da kullandığı isimler. Kaygusuz'un yemekleri içinde pilavı çok sevmesi çok özel bir şey. Gerçekten bir şiirinde de onu dile getiriyor. 50 bin kazan pilav olsa ol kadar, ol kadar da zerdesi, yeni keşkek 1000 kazan hallolmuş çomağıyla 40 bin kazan palüze, 50 bin muhallebi, 1000 bunca sütlü pirinç favfuri çanağıyla. Refik Halit Karay bunu o akıcı ve güzel üslubuyla o kadar güzel dile getirir ki satırlarını okuyanlar kendilerini hadisenin içinde bulurlar. Saray lokmasını düşününüz diyor. Hani üstü sert, kıtır kıtırdır da ısırınca ağzınız balla dolar. Böyle bu derece ustalıklı ve şekerli yemiş henüz dünya yüzünde yok. Bazı şairler çok yemekler vardır bizim yörede. Bazısı kayboldu uzun sürede. Yufka ekmek başta gelir törede, isim isim sayıp bakması vardır diye söylüyor. Yemeklerimiz hem şiirimize hem edebiyatımıza konu oluyor. Pirinç zaten Nallıhan'ın en önemli özelliklerinden birisi. Pirinç pilavı için çeltiğe gitmek lazım. Çeltik sulu tarım yapılan bir üründür. Tohum atıldıktan sonra hep suyun içinde büyür ve sonunda pirinç hasat edilir ve pirinç çeltik olur. Çeltik kavuzundan çıkartıldıktan sonra bu hale alır.
Bu hali daha sağlıklı değil mi başkanım?
Evet, bu halinde bırakılmıyor. Yemek şekline çevrilirken bu hale getiriliyor. Parlatılıyor, beyazlatılıyor. İnsanlarda böyle bir şey var. İşte onun beyazlığı çok hoşuna gidiyor ama parlatılırken beraberinde birçok vitaminini de kaybeder.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten yine çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Evet.
Çok keyif aldık biz dinlerken. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Bugün Nallıhan'ı konuştuk. Sağlık İşleri Daire Başkanımız Sayın Seyfettin Aslan'la birlikte. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.